Bazı alanlarda boşluklarımız var. Kimin hangi görevi üstleneceğinin net olarak belli olması lazım.
Buna hepinizle ayrı ayrı görüştükten sonra karar vereceğim. Sizlerden briefing alacağım. İşleyişe ancak böyle tamamıyla hakim olabilirim. Burada ne kadar konuşsak da sizin bana sunacağınız bilgi ve birikim olmadan bu konuştuklarımız çok bir şey ifade etmeyecek. Sizlere tek tek, ayrı ayrı toplantı günümüzü haber vereceğim. O zamana kadar mümkün olan tüm hazırlığınızı yapmanızı ve o sürede kardeşlerimizin boşluk döneminde olduğu gibi kimseyle kendi başına temas kurup konsey adına girişimlerde bulunmamasını rica ediyorum.